Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Bugünkü ikinci videomda Brawl Stars videosu çektim. Bir de Roblox. Label yazıyor. Bu ne? Ha, Chucky'nin kardeşi Afacan kızımız. Adını bilmiyorum. Kaç kere vurup sıkmaya çalıştı. Ölüyor, öldü. Help. Help yazdı adam. Çüş. Orada olduğunu nereden bildin? Ne olsam yanında beklerdim. Arkadaşlar şu anda adam yanlarında. Kaç kişiyi öldürüyor kim bilir, adamlara bakalım. Bir. İki. La bir kişi kal. İki kişi kalmış arkadaşlar. Bu da ölüyor zaten. O ölürse bir kişi kalacak, öldü. Bir kişi kaldı. Tek kişi kaldı orada. Kardeşim adam çıktı çıktı. Kaçtı senden. Hı. Hı. Bir sürü kişi öldü. Adamın arkasında balta mı var? Yoksa bana mı öyle geliyor? Şuş. Çantası var adamın. Ben de çanta alsam mı? Benim arkamda hiçbir şey yok. Evet şimdi. Bir şey diyorum. Şurada önüme geçmeyin. Ne çok kişi var ya. Evet şu anda. Arkadaşlar dün de çektiğim videoda sinir krizi geçirmiştim. Hep sinir krizi geçiriyorum ama Brawl Stars'ta da zaten sinir krizi geçirmeyeyim diye videoyu bıraktım. Ama bunda geçirmeyeceğime eminim. Aa, what? What? Ben oldum. Değişik. Ha ulan burası benim mallarım.
Tipine bak. Tipi yok. Arkadaşlar tipi yok. Ya sen de buradan gitsene. Slenderman var burada. Evet. Burada olduğun için seni cezalandırıyorum. Bu mu? Neredesin? Tut. O bir kişi ölmüş. Bu mu öldü? Ölü taklidi yaparsan gıcıklığına ölürsün. Aa, o da öldü. Beş para etmedi. Ben neden herkesi öldürüyorum iki dakikada? Değişik. Sana bir vurayım. Bir vurur. Bir vurucuk yeter. Vurucuk. Vurucuk. Evet vurucuk. Ulan. Vurucuk. Vurucuk. Kendinizi kim sanıyorsunuz? Vurucuk. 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 Aa, orada kaçış yok. Evet, herkese bir vurucuk. Vurucuk lütfen bir tanecik. Sen bir tanesin canım benim. Siz bir tanesiniz arkadaşlarınız. Bak bak bak. Oğlum burada herkes yanımda. Herkes arkadaşını kurtarmak için uğruna yiyor. Ve herkes de ölüyor. Bir şey var mı daha? Aa bak orada. Vurucuk. Vurucuk. O hayatımda ilk defa bu kadar adam öldürdüm. Bir vurucuk öpücük gibi bir şey. Öpücük. Geldi annen sana bir tane öpücük vursun. Öpücük istemiyor musun? Ayıp ediyorsun. Öpücük. Öpücük. Ben öpücük. Slenderman ismini kaldıralım, öpücük anası koyalım. Öpücük. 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 Öpücük.
Öpücük. Öpücük. Herkese öpücük. Öpücük anasıyım ben. Herkese öpücük. Herkese öpücüklerimi sunarım. Gel lan. Benden kaçabileceğini sanıyor. Ay. Dur ya, gene çıkayım. Arkadaşlar kaçmasını istemiyorum. Birinin onu kurtarmasını istemiyorum. Ama da çıkamıyorum. Öpücük. Aa, o da öldü. Bir öpücüklerimi sunuyorum. Daha üç kişi kaldı. Lütfen ölür müsünüz? Bak ben baş ben şuraya hiç gitmedim. Buraya hiç gitmedim, buralara falan. Öpücük. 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 Evet, öpücük anası. Üç kişi kaldı bildiğin. O kadar adam öldürdüm ki üç kişi kaldı. Öpücük anasından bu beklenirdi. Evet. Arkadaşlar adam öldür öldür bitmedi. İlk defa yedi tane adam öldürdüm. sekiz galiba, bilmiyorum. İlk defa o kadar adam öldürdüm. Ben illa bir üç tane öldürüyordum arkadaşlar. Video çekince bir şey geldi. Herkese öpücük çaktım. Öpücük çaktığım herkes kurtarıldı ama ben de e, kanalizasyondaki adam sen misin? Öpücük anası gücü işte budur. Bir daha öpücük isterseniz öpücüklerimi size sunarım. Öpücük anası. Ben mi oldum? Evet Chucky. Beklenir. Adamın arkasında çantam var, yoksa bana mı öyle geliyor? Evet, herkese öpücük çaktığım için kendimle gurur duyuyorum. Lan demek herkesin saklandığı yer burası. Ben de iki saat buraya hiç gelmemiştim. Öpücük diye diye size. Tabii ki de ben herkesin kafasına headshot'ı çaktım öpücüğü. Evet. İkinci katta mısın? Ol. İkinci kata çıkarken bir vuruşma geldi. Aa, Şarkıyı beğenmedim. Aa!
Çabuk. Gelir o. Kötülüklerin anası. Ben öpücük anasıydım ama bu da orada açtığım kapıdan çıkması hiç hoş değil. İnsan korkuyor. Açtığımda böyle şarkı geldi. İnsan tırsıyor. Neyse açayım biraz daha. Sesin gelmesini seviyorum. Ama insanı biraz tırstırıyor bakın. Allah. Şarkıyı bitirebilir miyiz? Şarkı söyle. Şarkı çok tırstırıyor beni. Tüylerim diken diken oldu. Ama lütfen bak kısarım. O herkes herkes et çatı yiyor. Sonra da arkadaşları onları kurtarıyor. Aa, adam benim eski biçimimi hatırlatıyor ama ortada pizza şekli yok. Ben bir milyonerim bu arada. Oh, bir kişi öldü. Aa, benim kanalizasyonla kanalizasyonda vurduğum adam. O ölmüştü. Şarkı istemiyorum dedim. Çüş dibindeymiş. Adam duvara bir sıksa ben ölüyormuşum. Kardeşim bu kapıdan içeriye girersen, dolabın yanına yaklaşırsan seni kurtarabilirdim. Orada Chucky var. Tabi herkes orada saklanıyor. Sonra Chucky geliyor buluyor. Ben de öyleydim zaten. Arkadaşlar ben de şöyle bir şans oldu. Herkes böyle arkadaşını kurtar kurtarmak istediği için herkes yanıma geldi. Herkese sıktım orada ama kız gözümün önünden kaçtı. Gözümün önünden puf diye kaçtı gitti ya. Ayıp et. O iki kişi galiba o adam vuruldu. Kapıyı açsam bir şey olur mu acaba? Ne oldu? Evet, öyle. Evet, adam burada olmadığı için çıkış nerede? Kanalizasyona girebilirim. Benim için bir sıkıntı yok. Ak. Evet.
Allah! Vurdu. Hayır, ben de buga girme zamanını buldum. Herkes adam kurtarmak için can atıyordu. Şimdi atmıyor. Evet. Cevap neden? Aa, yenildim. Öldüm. Yazık bana. Yazık bana. Bir yanımdan bir çekil de çıkayım. Tipsiz ya. Arkadaşlar YouTube çekiyorum. Ama adam inadına. Sanki hapishaneye girmiş gibiyim, çıkamıyorum. Hakkını helal et. Benim güzel adamım. Ya bir çık git. Ha, çıkıyor muyum? Galiba. Çıkıyorum galiba. Hadi be, çıkabilirsem buradan. Wow, tam güç. Tıt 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 tıt. Abanıyorum. Öldüm galiba. Evet. Aa, beş para kazandım. Ne alaka? Ne, galiba bu ölmediğim anlamına geliyor ama hiç level kazanmadım. Arkadaşlar kırmızı ışıktan dolayı burada da kırmızı ışık yanıyor. Evet. Meşgulüm. Hadi bakayım. Burayı beğendiğim sayılamaz. Burada bir kere şey olmuştum. Katil. Burayı hiç sevmiyorum. Burası. Eh. Ben olmayacağım. Hesaplamalarıma göre. Evet, ben olmuyorum. Bu kim? He. Şu takma dişli adama benziyor. Arkadaşlar ben burada çok güzel bir oda bulmuştum. Ben orada saklanıyordum. O odayı arayacağım. Buralarda bir yerdeydi hatırladığım kadarıyla. Dıt diye ses çıktı. İkinci katta olabilir mi? Kilitli bir odaydı o.
Kilitli bu odaydı. Burası mı? Dolaba saklanıyor mu? Bu dolaba saklansa ne güzel olur. Ama saklanamıyorum. Buraya saklanayım. O ne? Kayıt cihaz var. Telefon olsa polisi arardım. Gelirdi adam. Tutuklardı, belki bir şey yapar. Arkadaşlar adam oyundan çıksa ne güzel olurdu. Burası da karanlık karanlık. Evet. Sürenin bitmesini böyle bekleyemem kardeşim. Ses gelmediği sürece iyi. Ses geldiği an. Evet. Tukano. Adam almış hala üstüne bir tane daha almaya çalışıyor. Bu koridorda galiba üst katta yok. Bu koridorlarda falan olabilir. Burası olabilir mi? Buraya sanki bakmıştım. Evet, bakmıştım. Buradaki odaya bakmadım. Kilitli. Dur bir şeyden bakmaya çalışacağım. Adam orada. Oy. İşte böyle kaçılır bir adamdan. Sesin uzaklaşması güzel oldu.
Neden böyle yavaş? Kasıyor galiba arkadaşlar. Evet, ben buradan kaçarım. Ne biçim yer burası? Adam gelsin. Dedim geldi. Şu ağzımı keşke açmasaydım. Öleceğiz. O adam oyundan çıktı galiba. Ya da birkaç kere vuruldu. O yüzden öldü. Aa, teşekkürler. İnşallah çıkabilirim. Çıkamayacağım. Arkadaşlar umutsuzluğum, umutsuzum. Umutluyum. Allah! Korktum. Görünür mü arkadan? Yo, ben rıp olmadım ki. Ya ben nasıl rıp olurum? Adam galiba içinde bekliyordu. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.